Allah'ın selamı üzerinize olsun arkadaşlar ve NARCSİTE.com Tudor gerçekten de iblis mi? Bu konuya bakalım. Çünkü insanlar acaba böyle bir şey bulmuş da uyduruyor mu gibi akıllarına geliyor. Bu konuyla ilgili biraz derin düşünürseniz aslında uydurulacak bir şey olmadığını, yani insanın böyle bir şey isteyerek, kurgulayarak yapamayacağını siz de fark edersiniz. Evet, o gerçekten de iblis ve ben size bununla ilgili delilleri göstereceğim. Tabii siz yine de kendi düşüncenizde kendiniz karar verirsiniz ama onun iblis olduğu ile ilgili çok fazla alamet, çok fazla delil var. Canlı cinli de, yani cin soyunda ki iblis cin soyunun atasıdır. Bizdeki Hazreti Adem neyse iblis de öyle düşünebilirsiniz. Tabii ki Hazreti Adem vefat etti ama iblis kıyamete kadar süre almıştı. Ve onun zürriyetinden birçok şeytan vardır. Yani gerçekten de insan nesli kadar sayıları çok değil ama oldukça çok. Ve dumansız ateş ne olabilir arkadaşlar? Elektrik. Daha önce de söylediğim gibi o bile elektrik ve NARCSİTE.com'u o yansıtıyor. NARCSİTE.com ve iblis hakkında detaylar vereceğim dostlar. Fakat öncesinde bir şey hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki tüm dünyayı yöneten görünmez bir güç var. Çeşitli isimlerle adlandırılıyor. Derin Dünya Devleti deniyor. Emperyalizm deniyor. Küreselciler deniyor. Ama bilinen adıyla Illuminati. Ve bu Illuminati örgütünün simgesi gözdür. Ve o göz sembolü bir şekilde karşımıza çıkar. Genelde markalarla çıkar ama en bilindik olanı doların üzerindeki gözdür. Doların üzerindeki göz çok önemli çünkü derin dünya devleti dünyayı dolarla yönetiyor. Amerikan Merkez Bankası Fed onlara ait. Televizyonlarda duymuşsunuzdur. Fed bugün faiz kararını açıkladı vesaire şeklinde haberler gelir. İşte o Merkez Bankası küresel çetenin lideri Rothschild'e aittir. The Economist'in sahibi Rothschild. Devletlere dünyaca ünlü kuruluşlarla müdahale eder, milletlere de medyayla. Ve biliyorsunuz onlara bağlı çok önemli markalar vardır. Hep deriz ya, bunlarda da ne akıl var, her şey onlara ait falan filan. Aslında onlara ait değil. Bunların fikir babası iblistir. O göz de zaten iblis simgeler. Yani tüm bu matematiğin arkasında iblis vardır. Dönelim Narksite ve Narksite ile Ekonomist ilişkisine. Bunlar onların senede bir defa yayınladığı ortak kapaklar. Dünya şu anda bu sırları bilmiyor. Böyle bir sitenin varlığını biliyorlar ama bu eşleşmelerden ve sitenin sahibi Siyonizmin lideri iblis olduğundan haberleri yok. Bunlar siteden göz fotoğrafları. O kadar fazla var ki bir psikoloji sitesinde bu kadar göz kullanılmasının ne alemi var? Üstelik The Economist'le eşleşiyor. Üstelik Covid-19'un delilleri burada. Ormanları yaktıklarının delilleri burada. Selleri yaptıklarının delilleri burada. Psikolojide yaptıkları oyunların delilleri burada. Ve daha nice insanlığa ettikleri zulümlerin delilleri bu sitenin içinde şifreli bir dille gömülü.
Allah'ın izniyle inşallah biz bu delilleri dünyaya duyurmayı başardığımızda Adem neslini Siyonizme karşı toplamış olacağız. Bu deliller The Economist'le yani Rothschild'le doğrudan bağlantılı olduğu için iblisin eli ayağı olan birinci adam çökecek. Böylelikle iblis de operasyonel gücünü kaybedecek. Allah'ın izniyle Adem nesli üstündeki iddiası da kaybolmuş olacak ve Siyonizmin çökmesiyle dünyaya huzur, bolluk, bereket vesaire daha nice konu yayılıp gidecek. Dünyaya bolluk, bereket nasıl gelecek derseniz onların idare ettiği para, altın, elmas madenleri ve dolar bütün dünya parasını son kuruşuna kadar cebinden çıkarsa herhalde onların kasasındakilerin onda bir etmez. O para bütün insanlığa dağıtılacak. Bu konuyla ilgili daha sonra açılımlar yaparım ama pratik bir bilgi olarak göz simgesini ve The Economist ilişkisini anlamış olduk. Narcsite.com'daki dünyanın dengesini değiştirecek deliller, gözler, The Economist bağlantısı bize zaten Siyonizmin arkasındaki gözün nerede olduğunu göstermiş oluyor. Daha önce internetten önce ne şekilde irtibat kuruyorlardı bilmiyorum ama güncel olarak interneti iblisin kendisinin de kullanabildiğini, yani ekrana yansıtma yapabildiğini anlıyoruz. Kendi makalelerin içinde de bahsettiğimi doğrulayan anlatımlar bulunuyor. Site ve kendisiyle ilgili en dikkat çekici detay arkadaşlar. Birincisi sitenin ürettiği içerik sayısı. Görüyorsunuz burada 2960 sayfa içerik üretilmiş. Son sayfaya gidelim. Daha doğrusu ilk sayfa, ilk makalenin ve bakın burada 31 Ağustos 2015. İlk makale bu tarihte yayınlanmış. Her sayfada 5 makale var. Yani 15.000 makale. 6 senede 15.000 makale. Bunların bazı tekrardır ama 10.000 üstü olduğu kesin. İlk makalede bir detay daha var. O da söyledikleridir. Şurada bakın. Şuradan başlayayım. Çünkü ben senin kocan, annen, kız kardeşin, erkek arkadaşın, en iyi arkadaşın, patronun, komşun ve en sevdiğin film yıldızıyım. Ben her yerdeyim. Uyanmak ve bunun farkına varmak gerekiyor. HG Tudor. HG de aslında Holy Goat, yani kutsal keçi. Bu tasviri daha önce de görmüşsünüzdür. Baphomet de deniyor. Holy Goat, kutsal keçi. Buradaki HG yani başındaki HG aslında o. Sitede direkt olarak kutsal keçi şeklinde geçmiyor ama bu çıkarımı yapabilecek çok fazla done var. Buradan devam edelim dostlar. Ne demiştik? Bazıları tekrar ama 10.000 üstü makale kesin. Makalelerin yanı sıra bazıları bir kitap ebatında 300 kadar materyal. Bunlar da Amazon'daki kitapları. Dikkat edin, resim yok. 58 tane kitap. Tabi bunların hepsi e-kitap, yani internet üzerinden yansıtmayla. Fiziki kitabı yok. Bu da YouTube kanalı, 2147 video. Sesini zannediyorum yapay zeka ile yansıtıyorlar ama kendisi konuşuyor ve çok enteresan bir sesi var. Hatta o sesten dolayı çok defa ona soru sorulmuş. Bu nasıl bir ses yani, bildiğimiz gibi bir ses değil. Kendince manipülatif cevaplar vermiş. Bugüne kadar zaten sesini duyan çok ama yüzünü gören yok. Hatta size sesinden de bir parça dinleteyim.
Are narcissists possessed by demons? Repeatedly, I see people commenting, narcissists are demons.
6 senede 10.000 üstü makale, 58 kitap, 300 üstü materyal, 2147 ses kaydı. Şimdi bu konuda bazı tuhaflıklar var. Birinci tuhaflık, bu bir insan performansı değil. Yani yazarlar 2 senede bir kitap çıkartıyor mesela. Bir ekip mi diyeceksiniz? Hayır değil. Makaledeki üslupla kitaptaki üslup aynı. Materyaldeki üslupla ses kaydındaki üslup aynı. Ve böyle bir içeriğin 6 senede çıkması gerçekten de olağanüstü bir konu ve kesinlikle bir insan performansı değil. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar, 5 kitap yazan bir yazarı bile Wikipedia'da adını yazdığınızda bulursunuz. Wikipedia'ya HG Tudor yazdığınızda herhangi bir şey çıkmaz. Biraz evvel Amazon'da da görmüştünüz, fotoğrafı yoktu. Böyle birisinin fotoğrafının olmaması ya da Wikipedia'da olmaması yine içinde bulunduğumuz zaman için olağan dışı bir durum. Bir tuhaflık daha var dostlar. Site narsizm üzerine bir site. Kendisinin de zaten narsist olduğunu söylüyor ve narsizm üzerine anlatımlar yapıyor. O makaleler, kitaplar vesaire narsizm üzerine anlatımlar. Ama tuhaf olan şu, tıpta kişilik bozukluğu olarak geçer narsizm ve tıp biliminde psikiyatri branşında kişilik bozuklukları kategorisinden bir sınıf sadece narsistik kişilik bozukluğu. Yani bunun için bu kadar çok içerik üretilmesi normal mi? Kişilik bozuklukları kategorisinden bir sınıf sadece. Neredeyse tıbbın tamamının sığacağı kadar aslında yoğunluk var. Gelin görün ki sadece bir sınıf için bu kadar içerik üretilmiş. Ve bana göre en önemlisi kişilik bozukluğu olanlarda içgörü yoktur. Kendilik farkındalığı, yani kişi dışarıdan davranışlarının nasıl göründüğüyle ilgili herhangi bir fikre sahip değildir. Zaten bunun için kişilik bozukluğu deniyor. Kendi farkında olmuyor ancak yanındakilerini, ailesini, arkadaşlarını vesaire onlara çok ciddi rahatsızlık veriyor ve bunun hiç farkında olmuyor. Ve kendisine söylediğiniz zaman davranışlarının normal olmadığını çok sert bir savunma yapıyor, kesinlikle hatalarını kabul etmiyor ve yanındakilere yaşamayı çekilmez hale getiriyor. Fakat bizim Tudor'da, yani İblis'te nasıl bir kendilik farkındalığı varsa bu kadar içerik üretmiş. İşte bakın dünya ile nasıl alay ediyor. Yani bunca yıllık tıbbın kalıplaşmış teorilerini tamamen tersine çeviren bir örnek. Bunlarla eğleniyor. Doğrusu şu ki ben bu siteyi daha önceden de biliyordum fakat ben de bu sırlara vakfedilmeden evvel ben de anlamamıştım. Yani gerçekten de bu kadar şeye rağmen anlaşılmaması çok tuhaf. Hala onunla ilgili Amerikan ve İngiliz sitelerinde kim o, nedir falan filan konuşuyorlar ama kimse onun için böyle bir fikri düşünmüyor. Hakikaten de şeytan muazzam bir kandırma kabiliyetine sahip. Peki bunca içeriğin içinde neler var? Ne yaparak bunları doldurmuş derseniz? O binlerce yıldır yaşıyor. İnsanlığa ettiği bütün zulümlerin anılarının şifreli bir dille burada kaydı var. Andolsun ki yaptıkları her şeyi onlara bir ilimle mutlaka haber vereceğiz. Araf suresi 7. ayet bu konuyla ilgilidir. Onun özel bir dili var. Bana verilen ilim de onun dilini okumak, yaptıklarının iç yüzünü görmek. Ve ben de size bunları aktarıyorum. Tekrar siteye döndük ve hakkında kısmında enteresan bir konu var arkadaşlar. Onu da size göstermek isterim.
Kendisiyle ilgili tanımlamalar yapıyor. Bakın şuradaki ifade dikkat çekicidir ki zaten bütün makalelerde de bu şekilde bahsediyor. Kendi türümü oldukça ayrıntılı tanırım. Kendi türümü. Bunu böyle söylüyor çünkü Siyonistler kişilik bozuklukları yalanıyla da insanı kandırdı. Daha sonra insan zihnini şeytanın istila etmesini nasıl kişilik bozukluklarına paketleyip bıraktıkları ile ilgili ayrıntılı bir video yapacağım. Yani insanlar 100 yıldır kişilik bozuklukları ile ilgili boşuna depresan vesaire kullanıyor. Tabii bu konunun uygulamacısı kendisi olduğu için bakın şurada şöyle bir ifade var. Türümün nasıl düşündüğü ve davrandığı gerçeğinin bir numaralı kaynağı benim. İşte bunlar bilinmeyen sırlardı arkadaşlar. İnşallah bu sırlar bizlerle beraber dünyaya yayılacak. Bu konuyla ilgili tabii bütün açılımı, şeytanın insan zihnini nasıl kodladığı, tedavisi vesaire yine Allah'ın lütfuyla ilmimin içinde. Tam da bu noktada şunu belirtmekte fayda var. İnsanlık bugün aşı tuzağına çekildiyse Tudor'un türüm olarak bahsettiği insan tipinden dolayı, yani narsistlerden dolayı, iki yüzlü gazeteciler, sahte aşı karşıtları, sahte siyasetçiler, yani şeytan duygusuyla insana bakan bir ötekini şeytan duygusuyla algılayan şeytan çocukluktan itibaren onun zihnini kodluyor ve kişi büyüdüğünde aslında şeytanın fısıltılarını kendi düşünceleri olarak hayatına lanse ediyor. Narsizm olarak bahsedilen şey bu ve zaten türüm olarak dediği de bu. Orada Tudor tabii ki bir şeytanım ben iblisim demiyor. Bu sırrı biz biliyoruz. Ama bahsettiği şey tam olarak şeytanın insan zihnini kodlamasıdır. Şeytanın insanın bedenini, insanın hayattaki mevkisini, konumunu kendi çıkarları için kullanmasıdır. Ve narsistler bunun farkında değillerdir. Gerçekten de onların bunu anlamda bir farkındalığı yoktur. Ne yapsa doğru yaptığını düşünüyordur. Bakın bu kalp krizi geçiren sporcular vesaire daha önce bahsettiğim gibi vücut sıcaklıkları değiştiği için bu hale geliyorlar. İşte bu tuzağı insanlığa bizden gözükenler, yani narsistler kurdu. Onlar aynı şeytan gibi aldatmacıdır, ikiyüzlülerdir. Eğer söylediklerim size fantastik geldiyse bakın En'am suresi 112. Böylece biz her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman kıldık. İşte burada Rabbimizin bildirdiği insan türü bugün adına narsizm denen konudur. İnsan ve cin şeytanlarını düşman kıldık. Ve bakın Nas suresinin sonundaki Nas'la biter Kur'an. Cinlerden ve insanlardan olan her hannastan Allah'a sığınırım. Burada da aynı şeyi söylüyor. Yani insan şeytanları. Bunlar da bahsettiğim gibi narsizm ve diğer kişilik bozukluklarının içinde de var. Ama en önemlileri antisosyal kişilik bozukluğu ve narsistik kişilik bozukluğu olarak geçendir. Sonrasında site şeytan imalarından, dini göndermelerden geçilmiyor. Çok fazla var. Kendini tutamıyor. Mutlaka bir şekilde imalarını yapıyor.
Makalelerin içinde hele çok çok fazla kendisinin iblis olduğuna dair emareler var. Ama şimdi onlara girersek video çok uzar arkadaşlar. Siz de siteye girip onun makalelerinden birkaç tane okuduğunuzda hemen iblis olduğunu anlarsınız. Ateş görüyorsunuz yani hep zaten bunlardan bahsediyor. Yani dolaylı olan tabii şifreli anlatımda siz de anlarsınız yani onun o kibirinden, tepeden konuşmasından ve insanı dolaylı yoldan aşağılamasından fark edeceksinizdir. Gelelim en önemlisine arkadaşlar. Yani 19 konusuna. Gerçi geçen de bu konudan bahsetmiştik ama bu sefer biraz daha tane tane üstünde duralım. Sitenin birçok yerinde 19 sayısı var. Bunu bir forma numarası gibi kullanıyor adeta. Önemli olan tarafı da şu, size gönderilen mesaj. Yani siz bu ayetlerde aslında kendinizle ilgili mesajı almanız gerekiyor. Rabbimiz onun için bu ayetleri koymuş. Görüyorsunuz Müddessir Suresi 30. ayet, onun üzerinde 19 vardır. İşte bu ayet bu konuyla ilgili. Çünkü bakın devamında gelen ayette, yani Müddessir Suresi 31. ayette, biz o ateşin koruyucularını meleklerden başkasını kılmadık. Ve onların sayısını da küfretmekte olanlar için yalnızca bir fitne konusu yaptık ki kendilerine kitap verilenler yakın kesin olarak inansın. Buradaki kitap verilenler hem bizler, yani hem Müslümanlar, Hristiyanlar ve Siyonist olmayan Yahudilerdir aynı zamanda. Çünkü bu ayet ve o 19 sayısı ve sitedeki diğer 19'lar, The Economist'le birleşmesi, Covid delilleri, aşı delilleri vesaire hepsi gösterilecek onlara. Hani Mehdi zamanında bütün dünyanın Müslüman olması konusuyla ilgili durum var ya. İşte o konu bu ayetlerle ilgilidir. Daha başka ayetler de var tabi ama onlardan can damarlarından bir tanesi bu ayet. Bu ayetlerle davet edilecekler. Kendilerine kitap verilenler yakın kesin olarak inansın. İman edenlerin de imanları artsın. Çünkü benle beraber şu anda bu konuya iman eden dostlarım var. Onlara da bir delil. Yani boş bir şeyin peşinde değilsiniz şeklinde Rabbimizden bir işaret. Kendilerine kitap verilenler ve iman edenler böylece kuşkuya kapılmasın. İşte biraz evvel söylediğim. Kalplerinde hastalık olanlar ile kafirler de Allah bu örnekle ne anlatmak istedi desin. Yani bu konuyu tartışsın. Yani bu konuyla ilgili biraz derine dalsın. Allah'ın varlığı, kıyametin yaklaştığı, cennet cehennem hesaplarını yapsın diye buyuruyor Rabbimiz. Ve bakın buradan bir başka şey daha size göstermeyi isterim. Yine Mehdi ile ilgili bir ayet. O da çok önemli bir ayet. Ey ehli kitap! Bunlar sizlersiniz. Resullerin arası kesildiği bir dönemde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bu zamanı, yani 1450 yıla yakın bir zaman, bize müjdeci de bir uyarıcı da gelmedi demeyesiniz diye size gerçekleri apaçık anlatan Resul geldi. Artık müjdeci de uyarıcı da gelmiştir. Allah her şeye kadirdir. Dikkat edin, size gerçekleri apaçık anlatan Resul geldi. Bu ayet Efendimizle ilgili olamaz. Çünkü o dönemde birden çıktı, ben peygamberim, bana vahyedildi. Artık size Allah'a karşı yönelmek var. Artık size eski alışkanlıklarınızı bırakmak var.
Dedi ve o ayetler 23 senede tamamlandı. Ama şöyle düşündüğünüzde inkarcılar için yani ne bilelim ki senin peygamber olduğunu ya da o Kur'an'ı kendin yazmadığını. Sonuçta hani gerçek olarak kabul edilebilecek ilk bakışta bir konu değil. Ama buradaki ayette size gerçekleri apaçık anlatan olarak buyuruyor Rabbimiz. Efendimizle ilgili ayetlerde iman edin, işte sizin taptıklarınız sizin için hiçbir şey yapamaz. Onlar bir sinek bile yaratamaz. Siz bundan dolayı büyük bir azaba uğrayacaksınız kafirler vesaire. Yani kendisini imana çağırdığı ayetler farklı ama size gerçekleri apaçık anlatan Resul geldi ve Resullerin arası kesildiği uzun bir dönemden bahsetti. Bu konu işte içinde bulunduğumuz konuyla ilgilidir. Resul de bu fakirdir ve dikkat edin ayetin numarasına 19. Yani 19'u açıklayacak şekliyle manidar da alınabilir. Bu konunun üzerine Maide suresi 19'da Mehdi bahsinin geçmesi hakikaten de manidardır arkadaşlar. İşte böyle dostlar. Bugün insanlar benim Mehdi olduğuma inanmıyorsanız aslında size gösterdiklerim yabana atılır şeyler olduğundan değil. Yani aşılarla bütün dünyaya bir komplo kuruldu ve bununla ilgili bütün delillendirme, insi şeytan konusu, tedavi ilmi, 11-19 sayısı ve Hristiyanları Müslümanlığa davet edecek, daha doğrusu bütün insanlığı Müslümanlığa davet edecek konu. Aşının detoksunun benim elimde olması. Ahit sandığının yerini biliyorum. Size iblisin yerini gösteriyorum. Tüm bunlara rağmen bana inanılmıyorsa bunun sebebi size söylenen yalanlardır. Yalan hadislerdir. Abartılı Mehdi anlatımlarıdır. Çıkartılan sahtekarlardır. İnsanlarda ön yargı oluşturan kelimelerdir, ifadelerdir. Parayla tutulmuş manipülatörlerdir. Onların hepsi de bugünlerde işte bu kişi tanınmasın, elindekiler anlaşılmasın, operasyonları tamamlansın diye hazırlandı ve zihinleriniz kurgulandı. Ama gerçek şu ki milletimiz çok büyük bir tehlike altında. Gerçek şu ki insanlık çok büyük bir tehlike altında. Ve gerçekten de onlar büyük bir katliama hazırlandılar ve bu katliam bu milletin başına ne zaman gelecek bilmiyorum. Ama böyle giderse Allah muhafaza gelebilir çünkü bunlar Allah lütfudur. Bu Allah'ın lütfundan yüz çevirmesi elbette ki Rabbimizin hoşuna gitmez. Ben sizlerin nasıl kandırıldığını, bu işlerin içinde kimlerin olduğunu, nasıl yaptıklarını bir bir açıklıyorum, açıklayacağım. Tabi bu arada hesabım da kapatılmazsa beni takip edip devamlı şikayet eden bir FETÖ'cü ekip var. Eğer kapatılırsa Mehdi Deccal isimli birkaç kanalım daha var. Oradan da bulabilirsiniz. Ama en sağlamı Telegram'a eklerseniz daha hayırlı olur. Sizi kandıranları anlatmak üzere görüşürüz. Allah'a emanet olun dostlar. Allah yardımcımız olsun.